Kanal 23 ekranlarında yeni bir gündem özel programıyla bizlerle birliktesiniz efendim. Bugün kimi ağırlıyorum? Kuaförlük yarışmasında dünya birincisi olan, takım olarak dünya birincisi olmuş bir ismi ağırlayacağım. Kendisi Elazığlı ve aldığı ödülü de Elazığ'a armağan etmişti. Erkan Engin, Eurocup Türkiye Milli Takımı erkek kuaförleri sorumlusu ve takım kaptanı aynı zamanda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yeni geldiniz yarışmadan da.
Yeni geldik. Evet, ses tonum da biraz kötü. Sevinç çığlıklarından dolayı biraz sesimi kaybettim.
Hı hı.
Yani kusura bakmasın izleyenlerimiz.
Hı hı. Hiç problem değil efendim. Şimdi öncelikle yarışmadan önce sizi bir kısaca tanıyalım. Ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz? Bu ilgi nereden geliyor? Yarışmalara katıldınız. Bunlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle sizi bir tanımış olalım.
Tabii Elazığlıyım. 11 yaşından beri kuaförlük mesleğiyle uğraşıyorum çıraklığımla beraber.
Hı hı.
2003 yılında ilk dükkanımı açtım. Sonrasında Hilton Oteli'ne geçtim. Oranın kuaförün işletmesini yaptım.
İsim vermeden ilerleyelim.
Ha pardon, isim vermeyelim.
Hı hı. Hiç problem değil, tamam.
Tamam. Bundan önce Elazığ yarışmalarına girdim. Oradan birinci olmuştum daha önce.
Hı hı.
Sonra İstanbul dereceleri vardı. Orada da dereceye girdim.
Hı hı. Şimdi o yarışmalardan bahsedeceğiz ama öncesinde bu yarışmadan başlayalım.
Hı hı.
Yarışmaya nasıl katılmaya karar verdiniz? O süreç nasıl işledi? İnanıyor muydunuz? Emin olarak mı çıktınız? Oradaki rakipleriniz nasıldı? Bunu merak ediyoruz. Oradaki atmosferi.
Şimdi onu anlatayım. Bizim Eurocup Türkiye Başkanımız Gökhan Amarat Bey
Hı hı.
çok gençlik yıllarından beri yurt dışı ile irtibatlı yarışmalara katılmış. İşte şampiyonlukları var, ikincilikleri var, üçüncülükleri var. Bundan dolayı bize tecrübelerini aktarıyordu zaten. Biz tanıştık. Önce yönetimine girdim Eurocup'ın. Sonra erkek kuaförleri sorumlusu oldum.
Hı hı.
Sonra takım kaptanı uygun gördü sağ olsun.
Hı hı.
Böyle işte Ukrayna'da falan gittik. Tabii şu var. Bir şeyi bize göre değil de yabancılara göre yapmamız gerektiğini öğrendik. Çünkü
Şimdi bu ne demek tam olarak?
Türkiye'de giden vardı. Daha önce de yıllardan beri giden var ama Türkiye'de takım olarak dünya şampiyonluğu ilk biz aldık.
Oradaki rakipleriniz takım olarak katılmışlar mıydı yoksa?
Tabii takım olarak geldi. Bireyselde katılanlar da vardı. Bizden de bireysellerde katılanlar vardı. Bizim götürdüğümüz genç arkadaşlarımızdan. Tabii rakipler güçlü. Bu organizasyonu İtalya düzenledi. İtalya'ya iki kez vize almak istedik. Pandemiden dolayı çıkmayınca çoğu ülkelere.
Hı hı.
Artık kendimizi riske atmak istemedik. Orada buluşma kararı verdiler. Organizasyon İtalya'nındır. Nasip olursa kurada biz çıktık. Bu yılın sonlarında İstanbul'da sıra bizde.
Hı.
Nasip olursa eğer. İşte biz bu biraz tecrübeden dolayı diyorum, biz koreografiyle çıkıyoruz sahnelere.
Evet.
Bu koreografiyi biz kendi anlayacağımız dilde yapıyorduk.
Nasıl kendi anlayacağınız dilde?
Yani Türk'üz, Türkiye göre bir koreografi yapıyoruz ama adam anlamıyor. Mesela şöyle diyeyim, Türkçe konuşuyorsun, konuşuyorsun, adama bir şey anlamıyorsun.
Hı hı.
Koreografi dediğimiz hani model ve koreografi, bir hikayeyle çıkmamız gerekiyor.
Oradaki modeller farklı. Hı hı.
Saçta hikaye olacak, giyimimizde hikaye olacak, mankenlerde hikaye olacak.
Hı hı.
İşte biz Gökhan,
O giyim de aslında planlı olarak yapılmış. Hepiniz siyah giymişsiniz, öyle değil mi?
evet her şey koreografimize göre yaptık.
Hı hı.
İşte hani onların anlayacağını işte şey, kötülüklere karşı kraliçe. Onlar anlıyor yani, belki biz anlamayız ama onlar iyi anladı.
Hı.
Ağlayanlar da vardı hani koreografimizde.
Peki bu fikir kimden çıktı? Oradaki koreografinin hikayesi neydi tam olarak?
Fikir sağ olsun bir hanımefendi var, ismini unuttum da bizim koreografimizi o hazırladı.
Hı hı.
Çok iyi de hazırlamıştı, ona da teşekkür ederim. İsmi aklıma gelmedi vallahi, heyecandan orada söylüyorduk da.
Hı hı.
Başkanın tanıdığı biri. O hazırladı.
Tamam.
Biz biraz değişme yaptık. İşte prova yaparken şunu değişelim, bunu değişelim, bu daha iyi olur.
Hı hı.
Ondan dolayı rakipler güçlüydü. 22 ülke vardı. Sürekli birinciliği İtalya alır. Yıllardan beri değişmeyen bir şey.
Bunu siz değiştirdiniz.
Çok şükür.
Hı hı. Peki ilerleyen süreçte Türkiye'de mi olacak? Böyle bir şey söz konusu mu?
Türkiye'de bu yıl sonu kura bize çıktı. Evet, nasip olursa İstanbul istiyorlar.
Hı hı.
İstanbul'da yapacağız.
Hı hı.
İnşallah bir dahaki seneler Elazığ'da olur.
Hı hı. Aynen öyle, onu söyleyecektim.
Hı hı.
Şimdi Elazığ'da olma ihtimali var mı? Bunun için çalışır mısınız?
Olur, başkanım bizi kırmaz. Bizi seviyor. Bize destek veriyor. Niye olmasın ki? Olmayacak bir şey yok. Milli takım da geldi Elazığ'da.
Hı hı.
Olmayacak diye bir şey yok.
Doğru söylüyorsunuz. Peki bu yarışma içerisinde kategoriler neye göre ayarlandı? Siz ayrıyeten bir de jürilik yaptınız.
Evet.
Bundan da biraz bahsedelim. O süreç nasıl işledi?
Valla jürilik sürpriz oldu. Aslında hani ben ikincilik, üçüncülük bekliyordum da. Yani o koreografiyi görünce bekliyordum. Birincilik sürpriz oldu bize.
Hı hı.
Yani biz bile inanamadık. Ben birinciyi açıklayacaklar. Uyumuştum. Baktım pat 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 herkes sahneye gidiyor. Jürilikte sağ olsun başkanımız toplantıda ismimi vermiş. Daha önce tabii Ukrayna'da bunlar beni gördü. Yarışmalara katıldım orada.
Hı hı.
Kabul edilmişti. O bana sürpriz oldu. 10 dakika içinde elbiseni giyin gel dediler. Havalar uçtum yani. En son hayalim buydu. O da nasip oldu.
Hı hı. İlerleyen süreçte neler yapmayı planlıyorsunuz peki?
Ya işte ben şu an sadece istediğim Euro Cup'ın Elazığ'da bir organizasyon yapması. Gerçekten hani maddi yönden de bayağı geliyorlar. Hani eurolarla, dolarlarla çalışan insanlar.
Hı hı. Elazığ'a da bir katma değer.
Tabii bir katkısı olur, bir ismi geçer, güzel.
Evet.
Hani bizim memleketimizde tabii bu henüz önemsenecek seviyeye gelmemiş.
Evet, aslında çok duyulduk bir konu değil.
Ben size anlatayım.
Yarışmalar sürekli düzenleniyormuş da, evet.
Tabii ilimizin yöneticileri bana kızmasın ama hepsi sağ olsun. Bugün Malatya Belediye Başkanı yanımdaki arkadaşım 5 defa aradı. Yani isim veriyorum da sağ olsun. Yani tabii belki işleri yoğundur, olabilir. Mardin'in kaymakamı olsun, Bunlar sürekli böyle takipteydi. Sevinerek takipteydi. Destek veriyorlar. Gelirken sağ olsunlar çocukların bütün masraflarını karşıladılar. Hani ben de isterdim Elazığ'dan 4-5 kişi götürmeyi. Bu bizim elimizde şu an, yani kendi elimde açık söyleyeyim. Ama 4-5 arkadaşıma söyledim. Bugün 20 bin liraya yakın para gidiyor. Hani döviz kurlarından dolayı. İşte elimizin büyükleri destek verirse bir 5-6 kişi genç, ahlaklı, sanatı iyi olan götürsek iyi olur. Aslında
Onların da önünü açmak istiyorsunuz aslında bu süreçte.
yani güzel olur. Ben mesela 4-5 tane hani tabii fazla yakın olduğum meslektaşlarım var.
Evet. Hı hı.
Onlara teklif ettim. Yok dedi. Birisi dedi bir dahaki sefere dedi. Tabii bu maddiyattır yani. Az paralar değil bu zamanda.
Tabii ki.
Tabii onlara destek. Ben kendim için bir şey istemiyorum. Kimseden bir şey talep etmiyorum. Ama eğer nasip olursa onların birkaç tane, 4-5 tane ne kadar götürebilirsek Elazığ'dan götürmek istiyorum.
Hı hı. Tabii ki ilerleyen süreçte siz böyle isminizi duyurdukça, yarışmalarda birincilik ya da dereceler elde ettikçe siz isminizi duyurduğunuzda il temsilcileri de sizlere gereken desteği tabii ki verecektir. Bu da onlardan biri, örneklerden biri diyebiliriz.
Ya valla.
Nasıl ki Türkiye'de yapılacaksa Elazığ'da yapılması için de çalışmalar olabilir dediğiniz gibi.
Şimdi ben valla bu konuda Ceylan Hanım biraz kırgınım. Ben Ukrayna'da da İstanbul'da da Elazığ'ı çok iyi temsil ettim. Nereye gittiysem de Elazığ'ın ismini anonslarla söylettim. Ben bu konuda biraz hassasım. Ama Ukrayna'dan geldikten sonra da hani insanlar kuaförlük mesleğini mi düşük görüyor bilmiyorum ama yani ne diyeyim işte orada 3 kişi gidiyor pimpon mu diyeyim, tenis mi diyeyim oynuyor.
Yani yok, tabii ki hepsi ayrı ayrı çok kıymetli.
Bizden değerli oluyor. Yani
Buraya ülkemize ödülle birlikte gelen hepsi çok çok kıymetli. Sizler de aynı şekilde. İlerleyen süreçte dediğim gibi bu başarılarınız arttıkça, isminiz duyuldukça bu alanda da duyurulup.
ben de onu söyleyeyim ya, ben yeni başlamıyorum ki.
Evet.
Ben Ukrayna'da, İstanbul'da oda başkanımız Nizamettin Türkoğlu çok iyi bilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama istediğimiz değeri göremiyoruz.
Evet.
Ben de diyorum ki sanata değer versinler, sanatçıya değer versinler. Çünkü 3 tane yeni nesil, 3-5 tane yeni nesil bu işe başladığı zaman devletin kamburu azalır.
Hı hı.
Sanatkar adam devletten bir şey beklemez. Devlete yük olmaz. Biraz daha bize değer vermelerini istiyoruz.
Tamamdır. Peki bu saç modelleriyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Siz bunları nasıl seçtiniz? O modellere nasıl karar verdiniz? Bu modellere karar verip öne geçmek için de tabii ki bunlar çok önemli. O biraz sonra ekranlarınıza getireceğiz. Oradaki modellerde de çok ilginç görüntüler vardı. Bunlara nasıl karar verdiniz?
Şimdi bu işler tek kişiler olmuyor. Ekip işi, takım halinde. Bunu ben arkadaşlarıma söyledim aslında. Dedim ki yıllardır takip ettim, sayfalarına girdim, baktım. Adamlar saçma sapan tıraş istemiyorlar. Yani böyle temiz tıraş istiyorlar. Katalog olarak kullanabileceği bir tıraş istiyorlar sizden.
Hı hı.
Çok şükür azaldık. Aslında İki tane ikinci çıkardık, iki tane birinci çıkardık. Ama bu tabii kategoriler değişiyor. Bayağı kategori olduğu için biz az çıkarttık bile yani gençlerden.
Hı hı.
İtalya çok iyi çıkardı, Polonya çok iyi çıkardı, Kosova çok iyi çıkardı.
Hı hı.
Ya ondan işte modayı takip ediyorsun. Eski kazananlara bakıyorsun. Net tıraş istiyorlar, net saç istiyorlar. Yani ileride katalog halinde kullanabilecek saçlar istiyorlar.
Peki şimdi gelen bir mesajı okumak istiyorum. Üstadımız Erkan Engin'e hem ilimize hem de ülkemize en güzel şekilde temsil etmiştir. Saygılarımla demiş Mücahit Baysal. Bizler de selamlarımızı iletelim.
Teşekkür ederim Mücahit'e.
İlerleyen süreçte katılmayı düşündüğünüz programlar var demiştik, yarışmalar var demiştik. Peki bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla benim söyleyeyim size ya, yani katılacağım artık bir yarışma kalmadı. Bunu istiyordum.
Bütün yarışmalara katıldım.
Dünya birinciliği istiyorduk. O da nasip oldu.
Hı hı.
Tek istediğim yani Elazığ'da 5, 6, 10 her neyse bana yardım etsinler, bana destek versinler. Götürebildiğimiz kadar genç götürelim.
Peki sizler de artık önünüzü açmak istiyorsunuz. Yani hem kuaförlük alanında yarışmalarda hem de yanınızda birilerinin önünü açmak istiyorsunuz.
Ya en azından Euro Cup'a bir borcumuz var.
Hı hı.
Onu büyütmemiz gerekiyor.
Peki siz başarılı bir kuaförsünüz. Uzun yıllardır da bu işi yapıyorsunuz. Bu anlamda bu saç kesim modelleriyle ilgili erkek ya da kadın modelleriyle ilgili son dönemlerde yapılacak yorumlara siz neler söylemek istersiniz? Yani bu modelleri nasıl yorumlarsınız? Eskiye göre nasıl değişiklikler var? Bir kuaför olarak bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi eskiye göre bayağı bir değişiklik var. Yani modelleri mi anlatayım hani şu anki?
Yani nasıl bir değişim var? Şu an insanlar hangi modellere yönelmiş durumda?
Ya ha, şu an sıfır tıraşı erkekler çok seviyor.
Hı hı.
Bayanlar çok anlamam bay bayan salonumuz ama ben çok anlamıyorum bayan işinden.
Tamam.
Erkekler eskiden sadece eskiye bakarsak perma geri döndü.
Hı hı.
Kıvırcık saç eskiden bayağı yaparlarmış önceleri ustalarımız. O geri döndü şu anda. Gri saçlar moda, beyaz saçlar moda gençler arasında.
Hı hı. Yapılan yanlışlar ne peki sizin böyle genel olarak doğru bilinip, güzel göründüğünü düşünüp ama insanların yaptığı yanlışlar neler?
Ya saç dalgalı düz saç istiyor. Keratinle düzleştirmek istiyor. Hani söylemek istiyorsun aslında. Ya sana gitmez işte hani böyle daha güzel. Yakışmayan çoğu düzleştiriyor. Çoğu düz saçı kıvırcık yapıyor.
Hı hı.
Tabii o da kişinin tercihi. Fazla müdahale etme hakkımız yok.
Şimdi Türkiye Milli Takımı'ndasınız ve artık kaptansınız da. Bu takımla ilgili konuşalım. Çok da bilinmiyor dedik. Çalışmalarınız Elazığ'da bilinmiyor.
Yok, Elazığ'da bilinmiyor. Birazdan federasyon başkanımız inşallah bağlama imkanınız olur.
Evet, bu şekilde artık anlatmaya da çalışıyoruz. Duyulmuş da oluyor. Takımın çalışmalarını merak ediyorum. Yani ülke genelinde yapılan çalışmalar neler?
Takımın çalışmaları dediğim gibi erkek kuaförleri sorumlusu benim.
Başvuru var. Bizim bir 200 kişilik bir grubumuz var. Böyle alıyoruz, oradan seçiyoruz. Tabii önce kişiliğine dikkat ediyoruz. Sonra sanatına dikkat ediyoruz. Sağ olsun götürdüğümüz arkadaşlar bizi mahcup etmedi. Çünkü orada göğsümüzde Türk bayrağı var. Yapılan bir yanlış Türkiye'ye mal edilecek. Türkiye'nin adı kirlenecek. Biz o yüzden önce ahlak sonra sanat diyoruz. İyi sanatkarlar var. İşte çeşitli illerde seçiyoruz. Limitimiz var zaten. 10-15 kişi götürebiliyoruz en fazla. Bazen 6 kişi sadece istiyorlar.
Hı hı.
Bazen sadece yönetim gitmek zorunda kalıyor. 6 kişi istedikleri için kabul etmiyorlar. Sadece yönetim gidiyor. Seçtiğimiz böyle. Önce ahlak sonra sanat.
Ne zamandır kurulmuş? Mesela kaç üyesi var? Türkiye çapında siz kaptan olarak katılıyorsunuz ama diğer üyeler de farklı yarışmalara katılıyor mu?
Euro Cup'ın yok. Sadece biz gittiğimiz yarışmalara geliyorlar. Sırasını bekliyorlar. Herkes sırasıyla gelmek isteyenleri yazıyoruz. Ama götüremediklerimizi sırasıyla bekliyorlar.
Çok talep var mı?
Gelmek istiyor insanlar. Ya bak bugün 20 bin lira para gidiyor. Hani 13-14 kişi gittik. 2 bayan, 3 bayan kuaförü.
Hı hı.
Diğerleri erkek kuaförü olarak gittik. Bayağı isteyen var ama işte maddiyattan dolayı da bazıları gelemiyor.
Hı hı.
Yani dolar çıkınca, euro çıkınca.
İlerleyen süreçte ama diğer yarışmalara da sizinle birlikte.
Nerede yaparlarsa yapsınlar, hangi ülkede olursa olsun biz gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani bizim sürekli giden bir ekibimiz var.
Bu yarışmalar ne kadar zamanda bir yapılıyor peki?
Yarışmalar çok eskilerden yapılıyor ama biz Euro Cup olarak 3 yılız.
Hı hı.
Euro Cup İtalya'dır şeyi, Federasyonu İtalya. Türkiye Başkanlığı da Gökhan Amarat Başkanlığı'dır. Yani merkezimiz İtalya.
Hı hı. Fiyatlarla ilgili biraz konuşalım mı?
Hı hı.
Fiyatlar ne durumda? Önceki döneme göre tabii ki her şeye zam geldi. Fiyatlara da, berber ve kuaförlere de zam geldi. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Bu fiyatlar, fiyatlandırma her kuaföre göre değişiyor mu? Belli bir düzen var mı?
Yani tabii ki verdiğin hizmete göre, salona göre, bulunduğun konuma göre çok değişiyor. Ama şu an bence çok değil. Her şeye bu kadar zam gelmişken kimse o kadar zam yapamadı. Kimse o kadar zam yapamadı. Tabii bizim halkımızda da şu var. Kuaföre verilen para hep göze geliyor.
Hı hı.
3 kahve içersin 120 lira para verirsin. Gözünde değil ama ayda bir defa tıraşın 100 lira, 120 lira, 130 lira her neyse verirsin. Çok gözünde gelir.
Ama şimdi kadınlar daha çok para harcıyor aslında bu sektöre.
İşte onu söyleyeyim.
Erkekler o kadar değil diye biliyorum.
Onu söyleyeyim. Erkek hizmet aynı hizmet. Sadece kadının saçı uzun oluyor.
Bir 30 dakika fark ediyor. Kadın 3 katı verir, ses çıkmaz ama erkek 40 defa düşünür.
Peki efendim, bir mesaj daha var. Başarın daim olsun, mesleğe ışık tutan, değer katan adam Erkan Engin, saygılarımla Orhan demiş. Tanıyorsunuz.
Orhan Karabaş, teşekkür ederim, evet.
Bizler de teşekkür ederiz. Birazdan ekranlara getireceğiz. Telefon bağlantısı da yapacağız ama öncesinde bu yarışmayla ilgili oradaki heyecanı paylaşmak adına, arkadaşlarınızın heyecanını paylaşmak adına oradaki atmosferi anlatır mısınız? Yani buraya katılmak isteyen de birçok kişi vardır eminim. Bunlara o heyecanı yaşatmak adına sizin duygularınızı merak ediyorum.
Tabii ki şimdi biz gidince, yani biz koreografiyi gördük, iyi kötü hani biraz tecrübelendik de ben üçüncülük falan bekliyordum, yalan yok. Takım da üçüncülüğe inanmıştı. Bazen yeni arkadaşlarımız işte biraz şeylere, enerjileri düşük oluyor. Sağ olsun o anda bizim yarışmaya böyle bir 30 dakika kala bizi heyecanlandıran kişi Türkiye Kuaförler Federasyon Başkanımız Sayın Bayram Karakaş bir video gönderdi. Ondan sonra ben de arkadaşlarımı tanıyamadım.
Ne videosuydu bizimle?
Yani bize bir destek videosu gönderdi böyle.
Hı hı.
Arkadaşlar izleyince böyle bir değişime girdiler çok şükür. Üçüncülük bekliyordum ama birincilik bekleyemiyordum. İşte aramızda konuşuyoruz, olur mu olmaz mı? Ben dedim üçüncülük kesin garanti. Hatta birinciliği açıklıyorlar. Bir tane arkadaşımız da geldi, dedi ki ya biraz zor. Erkan abi dedi, çok zor gibi görünüyor. İşte böyle koltukta oturmuşum, uzanmışım. Yani böyle gittim gideceğim. Uykusuzum 3 gün. Ya uyuyamıyorsun, çalışıyorsun. Abi baktım bizimkiler koşuyor pat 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 pat. Ne oldu dedim, dedi birinci olduk. Birinci olduk dediği an ben gittim Elazığ formamı giydim o an.
Hı hı.
Hani sahneye koşarak geldim, evet.
Görüyoruz ekranlarda da gelen görüntüler arasında formayla görüntünüz var.
Aha. Elazığ formamı giydim. Ya çünkü Elazığ bizim için başka. Her yerde temsil etmek. Biz Elazığ'la varız.
Hı hı. Bu kapsamda Elazığ'ın da desteğini bekliyorsunuz.
Yani kendime beklemiyorum.
Hı hı.
Ben açık söyleyeyim. Maddi ve manevi kendimin ihtiyacı yok çok şükür. Beklemiyorum ama bana 5-6 kişi Elazığ'dan genç göndersinler.
Hı hı. Çok fazla talep var mı bu konuda takıma üye olmak isteyen Elazığ'dan mesela?
Çok çok talep var ve Türkiye'de biz şu an durdurduk zaten. Yani mesajları bir görseniz bizi daha bu şampiyonun üstüne daha çok istiyorlar. Ama biz şu an durdurduk çünkü eskileri götüremiyoruz. Say veriyorlar. Say verdikleri için götüremiyoruz.
Peki bu süreçte sizin yanınıza gelip takımda yer alıp devam eden arkadaşlarınıza böyle eğitim veriyor musunuz? Oradaki çalışmalar nasıl oluyor?
Yani şimdi genelde bizim ekibimizde bize çok katkısı var. Osman Balcı eğitmen nasip olursa pazar günü de burada bir açılışa geliyor.
Onun eğitiminden çıkmış insanlar genelde tercih ediyoruz. Niye tercih ediyoruz? Çünkü orada bizim başarımız önce eğitimle geçiyor.
Hı hı.
Osman Balcı'nın eğitiminden çıkan insanları, arkadaşlarımızı birinci tercih alıyoruz. Çünkü sanatını biliyor, ne yapacağını biliyor, bize anlatıyor. Bak şunu şu koreografiden girdirin, diğerini buradan girdirin, bizi yönlendiriyor.
Hı hı. Peki iki mesajınız daha var. Onları da okumak istiyorum. Selamlar, başarılarının devamını dilerim Ferhat Evsen demiş.
Başkanıma teşekkür ederim, sağ olsun.
Hı hı. Bizler de buradan selamlarımızı iletmiş olalım kendisine. Siz eğitim vermeyi düşünür müsünüz?
Yok, ben düşünmüyorum.
Neden düşünmüyorsunuz peki?
Ya bilmiyorum, hiç kendimi o işe hazır etmedim. Hazır hissetmedim.
Hani yarışmalarda dünya birinciliği, takım kaptanlığı.
Ya var, eğitim farklı bir şey ya. Eğitim anlatman gerekiyor, ona bir şeyler vermen gerekiyor ama kendimi hazır hissetmiyorum.
Hı hı.
Uğraşman gerekiyor, işini biraz bırakman gerekiyor.
İlerleyen süreçte düşünür müsünüz peki?
Hiç aklıma gelmedi, hiç düşünmedim.
Hı hı. Bence kendi adıma.
Ben sahneleri seviyorum, ben açık söyleyeyim.
Hı hı.
Ben sahneleri çok seviyorum.
Yani yanınızda birilerini götürmek istiyorsanız bence ilerleyen süreçte başarılı da bir insansınız. Sonuç olarak birçok ödül almışsınız, birçok yarışmaya katılmışsınız. Kendi adıma sizden de eğitim görmek isteyecek birçok insan vardır diye düşünüyorum.
Ya şu an işte vallahi hiç düşünmedim ama diyorum ya, yönetimimizde 3 tane eğitmenimiz var.
Bence bunu da düşünmeniz...
Yönetimimizde olan.
Hı hı.
Başkanımızın yardımcısı Osman Balcı var. İyi bir eğitmendir. Türkiye'de iyi tanınır. Hatta yurt dışında tanınır. Geçen Almanya'da eğitim vermeye gitti 300 kişiye.
Hı hı.
Böyle insanlar varken benim gerek yok yani.
Hı hı. Peki, kuaförler ya da berberler olarak sizin sorunlarınızı dile getirmek isterseniz neler söylemek istersiniz? Bu anlamda da çok kısa almak isterim düşüncelerinizi.
Şimdi ben çok sorun işine karışmam. Niye? Bizim oda başkanımız çok iyi yapıyor bu işi, Nizamettin Türkoğlu. Sanırım benden sonra da o girecek yayına.
Hı hı.
Çok iyi yapıyor. O konuda benim konuşmam etik de olmaz.
Hı hı.
Sorunlarımızı gerektiği yerlere iletiyor zaten, sağ olsun.
Peki efendim, başkanımıza sanırım ulaşamıyoruz. Ben bir sonraki programda inşallah tekrar bir araya gelebilirsek bağlantımızı da yapmış oluruz ama öncesinde programı bitirmeden önce son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii ki sıkıntı yok. Son olarak sanata, sanatçıya değer verilmesini istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Biz sağ olsunlar İstanbul Oda Başkanı Şükrü Akyüz Beyefendi tüm ekip arkadaşlarımızın masrafını karşılayarak bizi ayın 14'ünde 3000 kişinin katılacağı fuara plaket vermeye davet etti. Bizim ekibimizi, Eurocup ekibini, şampiyon olanları.
Hı hı.
Bunları örnek almalarını istiyorum bizim yöneticilerimizin de.
Tek söyleyeceğim bu, sanata, sanatçıya değer versinler.
Peki efendim, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yarışmada da birincilik elde ettiniz takım adına, hem size hem takımınıza. Başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Elazığ'ı gururlandırdınız, Türkiye'yi gururlandırdınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim Kanal 23'e de.
Rica ederiz. Efendim Gündem Özel programının burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki Gündem Özel'de tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.